Evin reisi kimdir? Her ne kadar günümüz yasalarınca evin yönetim şekli dahilinde kadın ve erkeğe eşit haklar tanınıyor olsa bile Müslümanların tabi olduğu dine göre evin reisi erkektir. Ayet-i kerimede "Er-ricalu kavvamun alen nisa." Erkekler kadınlar üzerinde bir yönetme, bir söz söyleme hakkına sahiptirler. Ayetin devamında "Fesalihatu qanitat", o itaatkar kadınlar var ya, onlar iyidirler işte. Allah'ımız erkeğine itaat eden kadını bu şekilde övüyor. Hadis-i şerifte Allah Resulü, Allah eğer yeryüzünde kendisinden başka birine secde etmesini isteseydi, o da kadının kocasına secde etmesi olurdu buyuruyor. İslami kaynaklara göre evin üzerinde söz sahibi yalnızca erkektir. Erkek de evi Allah'ın kendisine emrettiği şekliyle idare etmekle mükelleftir.